Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hum Lord. Bugün size, sizlerle birlikte bir dakika arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu, yarın yeni bir update var ve şöyle hikayede Shuri'nin icadı Black Panther şey gelecek. Peki bu sezon bize net katkısı sunabilecek. Bu bana göre bu bütün bu chapter'daki bütün mini eventlerden daha güzel bir mini event istiyorum. Çünkü bu adada event olabilecek bütün şeyler var. Kanıtlar var arkadaşlar. Belki Doktor Doom'u yenebiliriz. Ama ni ama sonradan bir anda chapter ikiye geçebiliriz. Öyle de olsa muhteşem olur. Evet. Şimdi evet şöyle bir sekmeye girdim. Evet. Min update'te neler bekleyebiliriz? Tabii ki de Shuri'nin icadı, yeni bir belki yeni bir Lego up Lego update gelebilir. Sonrasında yeni işbirlikler, yeni daha bir sürü şeyler gelebilir. Fog ve Doktor Doom gizli kıyafeti. Fortnite yine bir güzel bir update yaparsa biz de geçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir geçelim sizinle birlikte. Tamamen başka bir şey geçeceğiz. Şimdi geçiyoruz. Keyifli seyirler dilerim. Evet, update'te bekleyeceğimiz şeyler var. Evet, yarın arkadaşlar sunucular ne zaman açılırsa o zaman oynayacağız arkadaşlar. Böyle uzun yayın olacağını düşünüyorum. Çünkü birçok şeyler var. Yani yenilikler de var. Doktor Doktor Doom da var. Onu da yapmamız lazım. Hikaye görevleri de var. Belki şöyle yaparız. Doktor Doom'u sonraya saklayabiliriz. Öyle bir düşüncem de var. Hadi bakalım. Oyuncu burada doğdu olsun.
Dur. Ba- Bunu bana ver abicim. Muharebe meydanında adam var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Yani arkadaşlar Fortnite güzel şey bu otuz Kasım'da büyük bir event bizi bekliyor. Fortnite yine büyük beklentili bir event yaparsa muhteşem olur. Bir de şu eventleri de geri dönerse mesela şey Mayıs'ta event oluyordu falan. O anlara geri dönersek bana büyük bir büyük bir şey olur. Büyük bir sevinç bir şey arkadaşlar derken adamlar. Yani arkadaşlar ben eventleri seviyorum aslında. Güzel eventler de oluyor. Yani eventte canlı yayında olacağız arkadaşlar. Eventte de canlı yayında olacağız. Yani tabii girebilirsem. İnşallah girerim tabii. Neyse gire, gireriz, sıkıntı yok oğlum ya. Daha şey event hakkında bilgiler de verilirse eğer gireceğim. Yani zor olmasa eğer. Yani bir anda gelecekse tabii. Çünkü arkadaşlar Big Bang Event'leri kaçırdım. Meğersem zaten kötü bir eventmiş. Anlaşmalar arasında bir event. Neyse sonra arkadaşlar eventle ilgili ufak bir değerlendirmeler de yapacağız. Yani nasıl desem güzel bir event mi olmuş, kötü bir event mi olmuş? Onun hakkında da şey yapacağız. Telefonumdan tabii.
Neyse. Şimdi şöyle bir aşağı atlayalım mı? Şöyle bir aşağı atlayalım mı? Şimdi arkadaşlar öküz mü? Öküz heykeli. Ya yeter be. Ben kaybetmesin olur. Vallahi şu an event'e girememe kaygısı yaşıyorum ya. Tamam tamam. Şeyde dört ellide oyuna girebilirim, böyle falan filan olur. Botlar var. Bot mı böyle değil. on dokuz on dokuz otuz sekiz. Böyle oraya gideceğim. Oha, adam dünyaya ateş ediyor. Bu ne be? Ya ben böyle bir tarih görmedim. Hop be, gitti. Abicim sakin ol ya. Koskocaman abin geldi oğlum. Dur. Bir dakika. Tamam. Yapıştırdım. Robot neredeydi? Şurada. Müsait de hemen davet atıyor ya. Amaç da bize bir an yaşıyor. Ya amacımız arkadaşlar hep bir konak alabilmek. Aa, neredesin çık ortaya botçuk. Botçuk seni botçuk. Dur ya, kazmayacağım. Oo, oo, çok güzel ya. Çok güzel.
Arkadaşlar canlı yayında herkesi bekliyorum. Discord'dan da şey yapacağım. Instagram'dan da şey yayın bilgisini vereceğim. Her yerden tabii. Daha sonra belki benim işim olabilir. O yüzden bir yayını şey kapatabilirim ama şey kapatmay yani şey yayını durdurmayacağım ama böyle beklenti de olacak. Sonra tekrar baş şey yapacağım. Aynı şeydeki gibi arkadaşlar. İlk iki ay videosunda şey yaptığımız gibi orada beklentili. Onun gibi arkadaşlar. Çünkü benim bir, bir yere gitmem gerekiyor o sırada. Yani çarşamba günleri biraz meşgul. Oha adam güvercin. Taklacı güvercin ha. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Adam taklası. Ya. Öldü. İşte bu ya. İşte bu. Oh be, adam beni tara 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 yaptı ya. Kaptan Amerika'nın kalkanı vardı orada ama alamadım. Olsun. Adam beni taştı ya. Ya böyle adamlar nasıl desem şey oluyor. Takip edemiyorum. Umarım takip edebiliriz. Belki kalkan bastıktan sonra giderim umarım. Ben şey çektim şurada kalır. Uf. Buradan bir adam geçmiş belli. Ya Muzaffer'ine korktum ya. O dans yapmasana be. Yes, bye bye. Ya Muzaffer'in o dans yaptı da korktum ben arkadaşlar. Oha iki madalyon orada kapışıyor biz. Biz şuradan geçelim arkadaşlar. Amacımız ilk ona kalabilmek. Sonra ölürüz, ölersek ölürüz.
Alalım şöyle. Şöyle güzel. Şöyle bir alalım. Al. Yani abicim on kalkan ne oğlum ya? On kalkanı mı yenildi bu? Ah, ben bu şey tankerleri anlamıyorum. Ya atlayamıyorum. Ben şöyle atlayabilirim. Hoppa. Üç şey bile boşuna harcadım. E tabii zaten bize var abi. Ne gerek var? Tabii zaten bize var. Var be arkadaşlar. Tabii zaten bize var. Aa jetpack. Şimdi bunu mu alalım? Neyse bunu alalım. Hmm, şey medkitimi de yenilemem gerekiyor. Hmm. Yok abi jetpack bir şey yaramaz. Şunu al şey yapayım ya. Medkit için sattım şeyi. Uçuş jetini. Allah arkadaşlar. Şu adam adamın biri şu madalyonların da madalyon mad Kapıyı kapat. Ben ya da ben nerede sıktım? Aldık bir. Bir.
Adam çokmuş. Bahçeye gitmiş. Aha burada bir N P C var ama alamayacağım ya. Niye arkadaşlar? Külçemiz. Bakın alamıyorum. Keşke alabilsek ya. Külçelerle benim pek aram yok. Adamlar gelmiş, çökmüşler buraya. Tamamıyla botlar gelmiş diyebiliriz. Yani bu, bu, bu yapıları kimler yapıyor? Botlar arkadaşlar. Değil mi? Botlar yapıyor. Al yine bana taret çıktı ya. Ya bir de arkadaşlar bu da önemli. Bu da tarıyor her şeyi. Yapbozun tabancası. Üç. Aa sekiz kalmış lan, gidelim mi? Ben gidelim arkadaşlar. Şu madalyonu çökelim arkadaşlar ya. Çökelim tabii, çökelim. Hadi bakalım. Hayır ya. Bir dakika medkitimi yenileyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerekli bu. Neden çakallar şey yapıyor. Orada şey var. Adam oraya gidiyor. Şakası. Ben geleceğim oraya, sen haberin yok şakalı. Şunu alıyorum. Haberin yok. Ben geliyorum oğlum, daha işimiz bitmedi şurada ya. Nerede şu arkadaşlar? Heh, tamam, Rift burada. O, ya bir dakika, adamlar birbirini yesin. Şöyle arkadaşlar, adamlar birbirini yesin, biz de buraya alalım. Nasıl fikir? Adam hemen geliyor ya. Evet, buraya alabilirsin. Adam geliyor. Al alamadık ya. Neyse ben gidiyorum şöyle. Arkadaşlar adamı öldürmeye gidiyorum. Orada. Orada. Gel bakayım lan şaka seni.
Tara tara tara. Tara tara. Nereye gitti ya? Oraya gitti. Allah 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 Allah. Öyle. Helal bana be. Adam, adam geliyor. Helal bana be arkadaşlar ya. Bir helal bana be. Alalım ya. Alalım, alalım şunu ya. Bu da almamız az kaldı. Belki finaldeyiz. Beyler kalkanım az oğlum ya. Bir dakika. Kalkanı yenilecek bir şey var mı burada? Adam beni bayağı bir taradı. Alalım ya abicim, alalım. Alalım da alalım, alalım da alalım. Kalkan. Ya abicim ya. Of of. Vallahi arkadaşlar FETÖ'cü değilim ama şu tabancayı kaldırsınlar ya. Harbi kaldırsınlar. Harbi FETÖ'cü değilim ama bu tabancayı kaldırsınlar. Kafa yediriyor. Al adam birinci oldu beleşe ya. Adam birinci oldu beleşe ya. Öf. Arkadaşlar müthiş FETÖ'cü değilim ama. Ama şu hükümdar tabancasını kaldırsınlar yani Yusuf Dikeç'in tabancasından bahsediyorum. Oğlum hayvan gibi vuruyor ya.
Bir de isabet attırabiliyor. Bu nasıl bir tabanca ya? Ya oyundan soktular beni arkadaşlar ya. Öf öf. Ya öf ya. Ne güzelliğini alacaktım ya. Of. Neyse arkadaşlar, bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadar da. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Abone olmayı unutmayın.